Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle aklınızdaki kişi size ne söylemek ister, ne anlatmak ister? Belki de şimdiye kadar anlatamadıkları, belki de bahsettiği şeylerin üstünden bir kez daha geçmek, aynı cümleleri tekrarlamak ya da hiç kurmadığı cümleleri size kurmak istiyor olabilir. Burada güzelce bakalım. Her zamanki gibi deste seçmeli bir bakım gerçekleştireceğiz birlikte. Niyet alarak destelerimizi oluşturalım ve sonrasında enerjileri okumaya başlayalım. Bütünün en yüce iyiliğine olacak şekilde en doğru bilgileri alıp en doğru şekilde sizlere iletmeye niyet ediyorum ben. Bakalım aklınızdaki kişi size ne söylemek ister? Aklınızdaki kişi size ne söylemek ister? Şöyle güzelce karıştıralım. Aklınızdaki kişi size ne söylemek ister? Ekranı göremiyorum ama umarım aklınızdaki kişi size ne söylemek ister? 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 İkinci desteğe koyacağım. Size ne söylemek ister? Aklınızdaki kişi size ne söylemek ister? Size ne anlatmak ister bu kişi? Tamamen aklınızdaki insana yoğunlaşın. Kolektifin en yüce iyiliğine olacak şekilde en net mesajları sizin için almaya niyet ediyorum.
Evet, destelerimi oluşturdum. Birinci deste ve ikinci deste olmak üzere. Birinci deste pembe zarf destesi, ikinci deste yeşil zarf destesi. Bu şekilde odaklanabilirsiniz. Pembe zarf ve yeşil zarf olarak odaklanabilirsiniz. Bakalım aklınızdaki kişi size ne söylemek istiyor? Birinci ve ikinci deste. Deste seçemeyenler iki farklı desteği de dinleyebilirler. İki farklı kişiye de niyet alarak dinleyebilirsiniz. Ben izninizle birinci desteğiyle başlamak istiyorum. Eğer destesini seçemeyenler varsa durdurup destesini seçip ilerleyebilirler. Şöyle ikinci desteği alalım. Tekrar ve tekrar kanalıma hoş geldiniz. Pembe zarf destemizi seçenler. Bunu en sonunda açacağım sizin için. Kendim hazırladım. Kendi ellerimle. Bakalım aklınızdaki kişi size ne söylemek istermiş. Kupa dokuzlusu, ölüm, değnek kralı, mahkeme ve dünya. Asılan adam, kupa şövalyesi, tılsım dokuzlusu, kılıç şövalyesi ve kupa yedilisi. Ben öncelikle bir açıya bakmak istiyorum. Ay, şu tripodu ne yapacağız? Biz hep sallıyorum ama kusura bakmayın. Kartlar gözüküyor. Uzun süredir sana olan duygularımı düşünüyorum. Seni seviyorum. Sana olan duygularımı bitirmeye çalıştım. Hırsımdan, kendimle olan mücadelemden, ego savaşlarımdan. En yüce bendim, en iyisi ben olmalıydım. Senin sevginden beslenen ben olmalıydım ama karşılığını sana verebildim mi? Bunu çok düşündüm. Sana hak ettiğin değeri veremediğimin farkına vardım. Duygularımı kendi içerimde bitirmeye çalıştım. Seni kendi hayatımda, kendimde bitirmeye çalıştım. Fakat sen hiçbir zaman bitmedin bende. Ve biz seninle ayrılmadık aslında diyor. Biz seninle tamamlanmak üzere bir yolculuğa çıktık diyor. Asıl yolculuğumuz şimdi başladı seninle. Yani şu anda ayrıysanız, aranızda bir kopukluk, iletişimsizlik, küslük varsa aklınızdaki kişiyle ve özellikle balık, yengeç ve akrep burcu olma özelliği çok yüksek bir karakter. Ve Seni tamamlayamadım, hayallerini gerçekleştiremedim ve hayallerindeki gibi bir insan hiçbir zaman olamadım. Bunları hep düşündüm. Son zamanlarda zaten aklımdan çıkmıyorsun. Kendi içerimde hesaplaştım, kendi kendime yüklendim, kendimi sorguladım, yargıladım. Ama sende de haksızlık payı var, bende de haksızlık payı var. Karşılıklı birbirimize bazen iyi gelmedik. Bazen ayaklarımız yerden kesildi. Çok muhteşem bir ilişki yaşadık seninle. Bazen de birbirimize kılıçlar çekip savaştık diyor. Seni çok güzel buluyorum. Seni çok alımlı, çok cazibeli, dış görünüşsel anlamda da tamamen gözüme çok iyi hitap edebilen bir insansın. Ve içinin güzelliğinin dışına yansıdığını düşünüyorum her zaman. Senden özür diliyorum diyor bu insan. Kırdığı için, üzdüğü için, acı bir şey yaşattığı için, acı bir son, hazin bir son yaşattığı için ama bunların hepsinin egosundan dolayı yaptığını söylüyor. Yani egomu eğitemedim diyor. Ve ben seni bitiremiyorum, ben seni unutamıyorum. Ne zihnimi susturabiliyorum seninle. Her gün seninle tartışıyorum aslında zihnimde. Çünkü gün be gün senin güçlendiğini görmek benim kendime olan özgüvenimi yitiriyor. Sen nasıl bu kadar güçlü kalabiliyorsun? Biz ayrıyken, biz bu kadar ayrılmışken sen nasıl kendine güzel bakabiliyorsun, hayatına bakabiliyorsun, mutlu olabiliyorsun, arkadaşlarınla çıkıp gezebiliyorsun, aklımı karıştırıyorsun. Yani tamamen benim egomu besleyen sen miydin? Yoksa ben mi öyle görmek istedim? Tamamen bir rüyaya daldım ben seninle. Çok güzel bir rüyaydı ve uyandığımda sen yoktun ve ben artık bu yolculukta seni yanımda istiyorum. Seninle tamamlanmak istiyorum. Özür dilemekse ben özür dilemeye varım diyor. Bu insan size bunları söylüyor. Aklı karışık, duyguları karışık. Hem size kızdığı hem de kendi içerisinde kendine kızdığı, artık kime kızacağım ben de bilmiyorum diyebileceği bir durum var. Uzunca süre düşünmüş ama ve bir aydınlanma yaşanmış. Yani sizinle yaşadıkları, aslında siz ona hep mutluluk getirmişsiniz, siz ona hep değerlilik getirmişsiniz ama karşılığını veremediği için aslında bu ilişkinin bu noktaya geldiğinin farkına vardığını ifade ediyor aklınızdaki kişi. Ve sen de benden daha güzelsin, sen benden daha zekisin. Ben seni hak ettim mi? Ya da ben seni hak edecek ne sebep işledim acaba gibi de bir cümlesinin olduğunu görüyorum. Beni bekle. Hayatımı ve kafamı düzelteceğim. Çünkü ben birazcık zevk sefama düştüm. Birazcık tembellik yaptım. Hep senden aldım, hep senden aldım. Bu kafayla da bu noktaya geldik. Ama bekle, kafamı düzelteceğim diyor. Yani böyle Leyla gibi gezmeyeceğim ortalarda. Ne istediğini bilen, ilişkiden beklentilerini yerine getirebilen bir insan olmaya çalışacağım diyor. Ailemle ve çevremle ilgili sorunlarım vardı ve bunun bedelini birazcık sana ağır ödettim.
Bakma dışarıdan gözüktüğü gibi öyle hovarda bir insan değilim. Evet, karizmatik bir ruhum var. Kadın ruhundan da iyi anlarım ya da erkek ruhundan da iyi anlarım. Aklınızdaki kişiye göre bunu uyarlayabilirsiniz. Seni aldatmıyorum, aldatmadım. Bana güven. Bu aralar çok işim var. Kendime bile ayıracak vaktim yok ama buna rağmen aklımdan çıkmıyorsun. Sürekli seninle iç muhakememi sürdürüyorum. Her gün, her gece seni düşünüyorum, aklımdan çıkmıyorsun diyor. Zaten az önce de dedim ve seninle tamamlanacağımı ve ayrılık sürecimiz başladığı andan itibaren aslında bu ilişkiye biz baş koyduk seninle diyor. Aynı zamanda. Evet, devam edelim. Senin için doğru insan olmadığımı sürekli düşünüyorum diyor. Bayağı bir düşünüyorum çünkü görmediklerim varmış bu ilişkide. Sana yeteri kadar değer verememişim. Sana yeteri kadar ilgi gösterememişim. Acı doruğa ulaştığında gözyaşı gelmezmiş gözlerden. Neden ağlamadığımı anladım diyor. Neden gözyaşı dökemediğini söylüyor aslında size ve duygusallık, yani siz ondan ayrıldıktan sonra ya da sizden o gittikten sonra artık ayrılan kimse aslında çok acı çektiğini ifade ediyor burada. Daha duygusallaştığını söylüyor. Ego, mego, hırs hiçbir şey kalmadı. Sadece kalbim, hislerim ve ben diyor. Senin beni sevmen, beğenmen, takdir etmen egomu yüceltiyor. Çünkü senin gibi güzel, zeki, donanımlı, tecrübeli bir kadının beni sevmesi, beni beğenmesi, takdir etmesi benim egomu beslemeyecek de ne yapacaktı diyor. Sana olan duygularımla hesaplaşıyorum ve kendi içimde savaşıyorum. Yanlış düşünebilirim, yanlış anlayabilirim ama yanlış hissedemem. Ayaklarımı yerden kesen ve beni tamamen gerçeklikten koparan tek insan sensin. Ve yeri geldiğinde seninle mutlu olabiliyorsak, yeri geldiğinde tartışabiliyorsak her şeyi denginde yaşıyoruz bence ve tam sen bana göresin diyor burada size. Evet, birinci desteği seçenler ikinci desteği geçmeden bir de zarfımızın içindeki cümleye bakacağız. Pembe zarf destemizi seçenler son olarak size gelebilecek bu insandan mektup gibi düşünün ya da bir söz diye <laughs> düşünün. Sadece sarılmak, kokunu içime çekmek istiyorum. Huzur limanım diyor size. Evet, birinci desteği seçenler daha çok bu şekilde geldi mesajlar. Umarım faydalı olmuştur. Uyumlandığınız takdirde kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Ve benden özel danışmanlık almak isterseniz de aşağıdaki kutucuğa Instagram hesabımı bırakacağım. Oradan benimle iletişime geçip bilgi alıp randevu oluşturabilirsiniz. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın diliyorum. Dileyenler ikinci desteği de dinleyebilirler. Görüşmek üzere.
Şöyle toplayalım. Sonra ayrıştırırız kartları. Merhabalar ikinci desteği seçenler, yeşil zarf destemizi seçenler, tekrar ve tekrar kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bakalım aklınızdaki kişi size ne söylemek istiyor, ne anlatmak istiyor? Şöyle güzelce dizelim. Kılıç yedilisi, kılıç prensi, kupa prensi, araba ve kılıç dörtlüsü. Uzak mesafe ilişkisi mi acaba ve bu mesafe birazcık sizi yıpratmış gibi mi? Kupa ikilisi, değnek şövalyesi, kılıç altılısı, değnek beşlisi ve tılsım sekizlisi. Bir saniye. Açıya bir bakmam lazım. Kartlar gözüküyor. Şimdi ikinci deste. Bir yengeç burcu olmakla birlikte kova, ikizler ve terazi enerjisinde de olabilir. Yükselen yengeç, güneş yengeç, ay yengeç olabilir. Ya da yükselen ay ve güneş, kova, ikizler ve terazi olabilir. Seni kendimden uzaklaştırdığım için özür dilerim diyor aslında burada. Aranızdaki uzak mesafe ilişkisinden dolayı yeteri kadar birbirinize zaman ayıramadığınız gibi birbirinizi de sürekli yanlış anladığınız için bu ilişki bizi yıprattı diyor aklınızdaki kişi size. Sana yalanlar söylemek durumunda kaldım çünkü sen bana olan güvenini yitirdin. Aslında doğru söylediğimde de bana inanmadın. Yanlış söylediğimde de arkandan iş çevirdiğimde de bana inanmadın. Sürekli bana inanmadın ve ben artık seninle tartışmaktan, bana güvenmemenden, bana inanmamandan yoruldum. Seninle savaşmak istedim. Evet, doğru söylerken bakalım ben sana doğru söyledim diye beni takdir etmedin. Ama sana yalanlar söylediğimde geldin, eteğindeki tüm taşları döktün diyor. Ve burada sana olan duygularımda bir azalma oldu. Soğudum senden ve bu sebeple de kendi hüznümü de aldım, arkamı döndüm ve gittim diyor. Ve ben bu kadar aradaki mesafenin bu kadar aramızda büyük tartışmalara sebebiyet verebileceğini bilmiyordum. Yani yürütebiliriz sanmıştım. İşim yoğun, biliyorsun, çalışıyorum. Yoğun bir işteyim. Birikim yapmak durumundayım. Sürekli de gidip gelemiyorum.
Kendime olan güvenim zaten yok. Hayatımın dizginlerini iyice salmışım. Rüzgar gibiyim. Ne yöne eser, rüzgarda savrulan bir yaprak gibiyim. Ne yöne eserse oraya gidiyorum. Bir de sen bana güvenmedikçe, inanmadıkça ben iyice kontrolü kaybettim. Sen de kontrolümü eline almaya çalıştıkça bu sefer senin baskından kaçtım. Çünkü sürekli tartışıyoruz. Biz seninle hiçbir zaman aynı fikirde olamadık ki. Hiçbir zaman bana inanmadın, güvenmedin. Güven sorunlarından dolayı bu ilişkiyi ne kadar tutmaya çalışsam da, bu ilişkiyi ayakta tutmak için çabalasam da elimde kaldı diyor birazcık size. Ama sizinle görüşmek istediğini, sizinle yüz yüze gelip bir şeyleri konuşması gerektiğini de söylüyor. Yani bu böyle bitmez diyor. Ben sessiz kalıyorum, işler daha büyümesin diye, tartışmalarımız alevlenmesin diye. Çünkü birbirimizle yüz yüze konuşmadığımız için yeteri kadar birbirimizi anlamıyoruz. Birbirimizi anlamadığımız gibi yanlış anlaşılmalardan dolayı da iyice birbirimizden soğuyoruz. Ben iyice senden soğudum. Tartışma içerisinde çünkü karşılıklı ikimizin de dilinin kemiği yok. Benim ağzımdan çıkanlar kulağımı duymuyor. Senin ağzından çıkanlar kulağını duymuyor. Arada bir de yaş farkı da olunca tamam yani tüm aksilikler sanki bizi buldu. Hep bu ilişkiyi buldu. Ben uzun vadeli, uzun soluklu bir ilişki istedim seninle. Öyle hemen böyle yolları ayırabileceğim bir insan istemedim. Zaten ilişkinin başında da sana söz verdim ama yalancı durumuna düştüm. İnan ben bu ilişki için elimden gelen her şeyi yaptım. O yüzden gönlüm rahat diyor, vicdanım rahat diyor. Ama uykuya dalmadan önce başımı yastığa koyduğumda rahat uyuyamıyorum. Seni düşünmekten geri alamıyorum. Yani daha farklı olamaz mıydı? Bana inanamaz mıydın? Bana güvenemez miydin? Neden hep böyle saldırdın bana diyor. Beni de saldırgan hale getirdin. Resmen ergen ilişkisi yaşadık seninle. İki olgun insan gibi konuşamadık bile. Her lafımın altında cımbızla çektiğin ve bana sunduğun kelimelerim oldu. Ve ben artık dayanamadım. Kontrolcülüğünden, baskıcılığından, beni takip etmenden, uzak mesafe ilişkisinin bu kadar yıpratacağını bilseydim başlangıçta sana hiç söz bile vermezdim diyor burada size. Yani söz verip uzun soluklu bir ilişki yaşayacağınıza dair. Bakalım. İki şey arasında kaldım diyor. Aile, sevgili ve aşk, mantık diyor ama burada aslında iki şey arasında kaldığı şey yalan söylemekle dürüst olmakla alakalı. Seni çok merak ediyorum çünkü en son bana çok kızgındın. Aramak istiyorum ama korkularım var. Senden çekiniyorum. Nasıl yaklaşacağımı bilmiyorum. Pençelerimi çıkarıp mı yaklaşmalıyım? Yoksa böyle çekimser çekimser sempatik bir şekilde mi yaklaşmalıyım sana bilmiyorum. Ama benim hayalim sensin. Benim rotam hiç başka bir insana kaymadı. Bundan emin olabilirsin diyor. Sen benim ruh eşimsin. Bizi zorlayan hep karmalarımız diyor burada size. Evet, devam edelim.
Mantığa oturtamadığım her şeyi artık mantıkla halledeceğim, ilişkimiz dahil. Duygusal yaklaştım da ne oldu? Adımlar attım da ne oldu? Arayı bulmak için, ortak noktayı buluşmak için, uzlaşmak için olmadı. Duygularla olmadı. Ben de mantıkla ilerletmeyi düşünüyorum her şeyi, ilişkimiz dahil diyor. Karanlıktayım, sensiz kaldım, çaresiz. Evet gittim ama aslında ben de çok iyi değilim diyor. Seni çok özlüyorum. Aramızdaki bu mesafe zaten ekstra, bir de aramızdaki küslük, kavga, hasrete döndü iyice. Seni çok özlüyorum diyor. Şu anda duygularımı açmak yerine mantığımı kullanıyorum diyor. Bana layık mısın? Yani buradaki layıklıktan böyle egoist gibi olmasın da yani tüm hepsine göre değerlendiriyorum biliyorsunuz ki. Yani böyle uzun vadeli ilişki için birbirinize layık mısınız? Yani çünkü duygusu var, sizi seviyor, seni seviyor, özlüyor da ama mantıklı hareket etmesi gerekiyor gelecek için, gelecek vaat etmeniz için. Ve o mantıkta da ne yazık ki soğutmuşsunuz. Yani onun söylemlerine göre tabii ki de. Unuturum diye uyudum, yine seninle uyandım. Çünkü bende yerin çok ayrı, bana öğrettiklerin, bana kazandırdıkların çok ayrı. Seni unutamadım ve yine seninle uyandım diyor. Her sabah seninle gözümü açıyorum diyor burada size. Evet, son olarak zarfın içindeki mesaja da bakalım. Bunu bir mektup gibi düşünebilirsiniz ya da yine ne söyler gibi şeklinde düşünebilirsiniz. Başka yok, tamam. Fotoğrafları silmeye kıyamıyorum. Hayatıma anlam katmış en güzel şeysin diyor size aynı zamanda. Fotoğraflarınızı silememiş. Birbirinizle olan olabilir, sizin ona tek gönderdiğiniz olabilir. Hala fotoğraflarınızı sakladığını ifade ediyor aslında burada diyebilirim. Evet, ikinci deste için de bu şekilde geldi. Uyumlandığınız takdirde kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Ve benden özel danışmanlık almak isterseniz de aşağıdaki kutucuğa Instagram hesabımı bırakacağım. Oradan benimle iletişime geçip bilgi alıp randevu oluşturabilirsiniz. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın diliyorum. Görüşmek üzere.